Enes'in annesi, oğlunun Peygamberimizin yanında büyümesinden çok mutluydu. Çünkü onun terbiyesi altında büyüyen her çocuk güzel ahlaklı bir insan oluyordu. Annesi Enes'in de hem ahlakı hem hayatı güzel olsun istiyordu. Bir gün sevgili Peygamberimizin yanına geldi ve büyük bir içtenlikle şöyle dedi: Ey Allah'ın peygamberi! Enes'ime dua et. Ahlakı güzel olsun, malı ve evladı çok olsun. Peygamberimiz Enes'i çok severdi. Onun annesinin bu isteğini duyunca gülümseyerek ellerini semaya kaldırdı ve dua etti. Allah'ım, gelecekte Enes'in malını ve evladını çoğalt, ona verdiklerini bereketlendir. Enes, Peygamberimizin yanında hem sevgi hem de ilgiyle büyüdü. Onun yolunda yürüdü, ahlakıyla örnek bir insan oldu. Yıllar geçtikçe Medine'nin sayılı zenginlerinden biri haline geldi. Çok sayıda evladı oldu. Geniş bir aileye sahipti. Hazreti Enes hayatı boyunca Peygamberimizin duasını hiç unutmadı. Her şeyin o dua sayesinde bereketlendiğini söylerdi. Çocukluk yıllarını hatırladığında ise şöyle derdi: Peygamberin yanında on yıl kaldım. O on yıl boyunca bir kez bile beni azarlamadı. Ne yaptığım bir hata için ne de yapmadığım bir iş için beni suçlamadı. Enes bin Malik, Peygamberimizin terbiyesiyle büyümüş, duasıyla da bereketli bir ömür sürmüştü. Sağlıklı, varlıklı, doğru sözlü bir Müslüman olarak hayatının sonuna dek şükrederek yaşadı. Kısa dua. Allah'ım, bizlere de Peygamberimizin terbiyesinden nasip eyle. Kalplerimizi güzel ahlakla süsle, ömrümüzü bereketli kıl. Amin.